Allah'ım yarabbim. Git. Sana ne lan? Biz bugünlere kolay gelmedik. Ay duramıyorum. Boş konuşma, boş yapma. Haydi yallah. Devam. Evet, bugün yorumlarda sorduğunuz soruları cevaplayacağım ve de keep up çalışacağız. Hadi bakalım başlayalım. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Aynen tak tak. Dın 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 dın. <laughs> Bak işte karışıyor. Dın dın. Kafayı yiyeceğim ya. Evet, şimdi dansımızı ettik. Bir kafeye geldik. Kahve içiyoruz ve sizin sorularınızı yanıtlayacağım. Sorularınızı da arkada en yakın arkadaşım bana okuyacak. Ben de cevap vereceğim. Başlayalım.
Abla senin kaç sevgilin var?
Bunu çok soruyorsunuz ya. Sizce kaç sevgilim var? Şöyle videolara bakıldığında kaç kişi gördünüz? Tek bir kişi değil mi? Bir kişilik yerim var sevgililik için. Beş yıllık sevgilim arkadaşlar. Onun videolarıma konu mankeni yapıyorum. Sağ olsun o da beni kırmıyor, oluyor. Tabii ki beni gerçekten aldatmıyor.
Abla sana kötü yorum yapanları neden beğendin?
Çünkü kimse beni sevmek zorunda değil. Bunu birkaç kişiye yazmıştım ben cevap olarak. Sağ olsunlar zahmet edip yorum yapıyorlar ve bu da beni mutlu ediyor. İyi veya kötü olmasının içeriğinin hiçbir önemi yok.
Abla belin mi kırıldı? Niye öyle duruyorsun?
<laughs> Şöyle bir şey var. Ben çok uzun boylu bir insan değilim. Dolayısıyla tam karşımdan videoyu çektiğimde birazcık basık gözüküyor. Yani normalden de kısa gözüküyor. O yüzden birazcık aşağı koyuyorum ama birazcık aşağı koyduğumda da eğilip konuşmam gerekiyor bu sebepten. Bir de şunu da belirteyim. Bu Berfu'yu falan taklit etmekten kaynaklanmıyor. Öyle bir şey yok. Onu bir artık kafanızdan çıkarın. Pınar ve Berfu'yla hiçbir alakam yok. Beni yıllardır tanıyan insanlar da bizim videolarımızı karşılaştırdılar. Ne konuşma tarzımız, ne söylediklerimiz hiçbiri birbirine benzemiyor. Onlara hiçbir sözüm yok. Sakın burada yanlış anlaşılma olmasın. Ama benim onlarla bir alakam yok.
Abla yorumları sen kendin mi beğeniyorsun yoksa moderatör veya başka biri mi beğeniyor?
Valla yorumları kendim beğeniyorum. Başka birinin bunu beğenecek kadar da zaten vakti olduğunu düşünmüyorum. Bunun için özel birini tutmam lazım. Gün içinde sizin yorumlarınıza bakıyorum. Neden bakıyorum? Çünkü sizi seviyorum, size değer veriyorum. O yüzden bakıyorum. Daha da büyüdükten sonra da binlerce yorumun arasında hepinize tek tek kalp atıp cevap verebilir miyim bilmiyorum. Ama elimden geldiği süre boyunca yapmaya devam edeceğim.
Ya abla sen manyak mısın ya?
Şimdi manyak mıyım ben? Hemen size şu görüntüyle cevap vermek istiyorum.
Abla altındaki taytın sende her rengi var herhalde.
<laughs> Var. <laughs> Seviyorum, giyiyorum. Arkadaşım hesap mı vereceğim?
Bir şey diyeceğim de sen teyze değil miydin ya?
Yahu. Biri de şey yazmış bana. kırk yaşında değil miydin sen? Şöyle yirmi dokuz yaşındayım. otuza da merdiven dayadım. Çok kısa bir süre sonra otuz olacağım. otuz yaşında teyze olunuyorsa evet teyzeyim.
Bu ne lan?
Bu ne lan? Evet. Çok geliyor bu. Bu ne lan? Sana ne lan? Sana ne? Lale izleme o zaman. Terbiyesiz.
<laughs> Eskiden gerçekten bu arada teyzeler söylerlerdi terbiyesiz diye. Evet teyzeyim.
Bu lafları nereden buluyorsun?
Bu lafların hepsi kafamın içinde ya. Çok düşündün mü? Hayır arkadaşlar, ben bu lafları çok düşünmüyorum. İşte abla sen şair ol, şiir yazıyor musun? Yazmalısın. Evet ben yıllardır zaten şiir yazıyorum. Bu laflar da böyle şey falım sakızından çıkan maniler gibi ve benim için şöyle bir şey.
Gerçek ismin ne?
Gerçek ismimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Belki bir milyon falan olduğumuzda söyleyebilirim. O yüzden acele edin.
Abla sen niye bu kadar sinirlisin?
İçerik olarak belli bir tiyatral ruh halini gerektirdiği için sinirli gibi gözüküyor ama sinirli bir insan değilim. Kendini beğenmiş bir insan da değilim. Sadece kendini çok seven bir insanım ve bunun da kimseye bir zararı olduğunu düşünmüyorum.
Niye bu kadar cringe'sin?
Çünkü biz Z kuşağı değiliz. Ben Y kuşağıyım. Benim zamanımdaki her şey bu zaman için cringe bence. Cringe olmaya devam. Seviyorum. Cringe'im size ne?
Abla sen İzmir'de mi yaşıyorsun?
Evet, İzmir'de yaşıyorum.
Bu soruyu şöyle okumak <laughs> istiyorum. Kendini güzel falan mı sanıyorsun?
<gasps> Çirkin miyim? Arkadaşlar, siz bana çirkin dediğinizde, siz bana çeşitli hakaretler ettiğinizde bu beni zerre ilgilendirmiyor. Zerre üzmüyor. Zerre aşağı çekmiyor. Benim güzel olmam veya güzel olmamam benim için herhangi bir şey ifade etmiyor. Benim çok güzel olduğuma dair bir iddiam zaten yok. Ama ben kendini çok seven, çok özgüvenli, gerektiği kadar cesur ve akıllı bir kadınım. Bu bence yeterli sizin için.
Abla sen makyaj yapmıyor musun?
<laughs> Genellikle yapmam.
Sen hiç normal yaşamaz mısın?
Yani normal yaşamak kime göre, neye göre? Benim normalim bu. Ama birazcık ay böcek. Allah'ım yarabbim git. Soruyu bir daha alabilir miyim? Böcek engel oldu da.
Sen hiç normal yaşamaz mısın?
Yani normal dediğim gibi kime göre, neye göre? Hayat öyle bomboş, dümdüz geçemez arkadaşlar. Biraz çılgın olmak lazım. Biraz hayata karşı cesur olmak lazım ki hayat sadece cesurları sever.
Abla otizmli misin?
Bu sorudan hiç hoşlanmıyorum. Bana hakaret etmiş olmuyorsunuz. Siz aslında niyetinizi ortaya koyarak otizmlilere hakaret etmiş oluyorsunuz. Bunu yazana da hiç yakıştırmıyorum. Bence yapmayın.
Abla nerelisin?
Antalyalıyım.
Neden odanda giyinmiyorsun?
Beş gardırop kadar kıyafetim olduğu için odamda nefes alabildiğime bile şükrediyorum. Uyumak için sadece kullanıyorum. O yüzden de evimin sadece orası müsait. Orada çekim yapıyorum. Ve bunun neden hesabını veriyorum bilmiyorum.
Abla ne yaşıyorsun?
Bir görüntü göstermek istiyorum.
Nereden geliyor bu enerji canım ya?
Bence kendini seven ve kendine güvenen her kadın çok enerjik oluyor. Tavsiye ederim.
Abla hava mı atıyorsun?
Yok vallahi hava atmıyorum ablacığım. Geçenlerde şöyle bir yorum okudum. Bunu Instagram'dan okudum, YouTube'da değil. Kesin sobalı evde oturuyor ama gitmiş kendine stüdyo kiralamış ve çekimi oradan yapıyor. Siz böyle şeyler söyleyerek benim gibi insanları değil de aslında gerçekten sobalı evde yaşayan insanları üzüyorsunuz. Bunun bir önce farkına varın. Ondan sonra gelin bana yorum yapın.
Üstündeki çok açık değil mi?
Sana ne?
Ablamın lafları şaka mı?
Şaka değil. <laughs> Şaka.
İyi misin? Beyin cerrahı getirelim mi?
Ablacığım param varsa hiç durma getir.
İroni mi yapıyorsun?
E tabii ki ironi yapıyorum yani. Bu kadar çok şey yaşıyor olabilir miyim bir hafta içinde, bir ay içinde? Yaşıyor olamam. Dolayısıyla ironi yapıyorum. Yapmayı da seviyorum. Yapmaya da devam edeceğim.
Bu kadın nereden tanıdık geliyor? Bir filmde veya programda oynadın mı?
Yok oynamadım. İleride belki görürsünüz diyorum.
Abla paran var mı da yurt dışına gidiyorsun?
Ablacığım param olmasa gitmezdim herhalde değil mi? Var belli ki. Ama paramın olup olmaması da sizin için bir şey ifade etmemeli. İnsan mıyım? İnsan mıyım? İnsan mıyım? Önemli olan bu.
Kaç kez aldatıldın?
Şu an bahsettiğim beş yıllık sevgilimle ilgili olarak hiç aldatılmadım diye biliyorum. Hemen sorgulayacağım.
Abla on beş kilo musun?
on beş değilim ama kırk beş kiloyum. Fiziğimden çok memnunum. Fiziğinden memnun olmayanlar da bence fiziğinden memnun olsunlar. Neden? Yine söylüyorum. Kişinin kendini sevmesi demek hayattaki her şey demek arkadaşlar.
Cidden o kıyafetle çıktın mı ya?
Çıktım. Ne var yani? Ben zaten dışarıda giyemeyeceğim hiçbir kıyafeti tutup da size göstermem. Giyerim.
Abla sen bir taraflarını kıvırtmadan duramıyor musun?
Ay duramıyorum. Şu anda bile konuşurken sizinle kıvırtıyorum. O da şöyle bir şey. Ben çok uzun zamandır dans ediyorum. O yüzden de hep hareketlerim ritmik. Yapacak hiçbir şey yok.
Oldu mu sence?
Oldu. Ben oldu diyorsam oldu. Orası benim kanalım, benim içeriğim. Benim için olmuşsa olmuştur. İstiyorsan izlemeyebilirsin.
Neden bu kadar çekici olmak zorundasın?
Belki benim karakterimi, belki konuşma tarzımı, belki çektiğim içeriği sevdiğinizden dolayı beni de beğeniyorsunuz ve seviyorsunuz. Ve bu yüzden size çok teşekkür ederim. Ay yumuşadım.
Nereden çıktı bu kanal birden ya?
Seni ne ilgilendirir? İzleme geç. Arkadaşım önerme diye bir buton var ya. Önerme dersin önermez. Gerçi şöyle bir şikayet de alıyorum. Önermeye ısrarla basıyorlarmış ama yine de öneriyormuş. Ee, o da benim başarım. Yapacak hiçbir şey yok.
Abla bilerek mi yapıyorsun?
Bilmeyerek hiçbir şey yapmam ben bu hayatta. Her şeyin bilincindeyim evelallah. Biz bugünlere kolay gelmedik.
Abla ben seni sevmiyorum neden?
Yani orasını ben bilemeyeceğim artık. Bir de şey modası var. Abla beni ne olur engelle. Ben seni engellemek zorunda mıyım? Ben niye bunun için yorulayım? Kendin yap. Bana ne?
Yılbaşı denince biz kombinin altına şöyle bir soru gelmiş. Bu kombini yapmak için çok düşündün mü?
Düşünmedim. Direkt yaptım. Dört tane kombin yaptım. Bu dördünden birini giydim. Instagram'ı takip ederseniz hangisini giydiğimi de zaten görürsünüz. Orada gündelik hayatımdan da güncel şeylerden de paylaşımlar yapıyorum. Daha doğrusu en azından hikayede paylaşıyorum. Giydiğim kıyafetlere dair de bilgiler veriyorum. Merak edenler oradan da takip etsinler. E destek de olmuş olurlar tabii. Devam.
Abla sen insan mısın?
İnsanım, robot değilim herhalde. <laughs> Kalbim var çok şükür, atıyor, beynim de var, çalışıyor. Daha ne olsun? Yaşıyoruz işte be.
Bu güzelliğin şaka mı?
Şaka. Instagram'da konuşmuştum bununla ilgili ama burada da konuşayım. Bir şey yazmış. Abla filtreni de her yere götürüyor musun? Sana ne? Götürüyorum.
Deli misin ya? Bunu kim takip ediyor? İğrenç. Kusma emojisi, kusma emojisi.
Ay en sevdiğim soru bu da. Bunu kim takip ediyor? Kardeş, orada yirmi altı bin mi yirmi yedi bin mi şu an güncelde takipçi var. Hayır, hepsini tek tek söylesem bilecek misin yani? Veya arayıp tehdit mi edeceksin yani bu insanları takip etme diye? Boş konuşma, boş yapma. Haydi yallah, devam. Soru bitmiş. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Haftaya da çok güzel bir vlogla karşınıza geleceğim. Böyle rengarenk, capcanlı bir yere gideceğiz ve bugün çalıştığım dansla da orada bir çekim yapacağız. Bunu da sizinle paylaşacağım. Beğenmeyi, abone olmayı ve zili açmayı unutmayın.